Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vişneli kek tarifim var. Eğer sizler de klasik keklerden sıkıldıysanız bu tarif tam size göre, vişne aromalı, gerçekten şahane oluyor. Dilerseniz bismillah diyerek hemen yapmaya başlayalım. Keki yapmaya öncelikle dört adet yumurtamızı çırparak başlayalım. Mikser yardımıyla köpürünceye kadar çırpalım. Daha sonra içerisine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave edelim. Toz şekerini de ilave ettikten sonra mikser yardımıyla tekrar çırpmaya devam edelim. İyice rengi açılıp krema kıvamını alıncaya kadar çırpalım. Evet, yumurta ve şeker istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi rengi güzelce açılıp krema kıvamını aldı ve iyice köpürdü. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ve bir su bardağı vişne kompostosu ilave edelim. Sıvı malzemelerin tamamını ilave ettikten sonra tekrar karışıncaya kadar mikserle çırpalım. En son içerisine üç buçuk su bardağı önceden elenmiş un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilave edelim. Kuru malzemeleri ilave ettikten sonra mikserin düşük devrinde iyice karışıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Evet, kek hamurumuz artık hazır gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir paket parçalara ayrılmış bitter çikolata ilave ediyorum. Dilerseniz bir çay bardağı damla çikolata da ilave edebilirsiniz. Spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin içerisine dökelim.
Hava kabarcıkları kalmaması ve düzgün bir şekilde yayılması için hafif hareketlerle birkaç kez vuralım. En son üzerine çekirdekleri çıkartılmış vişne taneleri atalım. Tabii ki şimdi vişne zamanı değil, ben de vişneleri dondurucudan kullandım. Aynı tarifi zamanı geldiğinde taze vişne ile de yapabilirsiniz. Vişneleri de üzerine ekledikten sonra artık kekimiz hazır. yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğumuz fırında kapağını hiç açmadan güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Pişmiş olan keki fırından çıkartıp ızgara üzerine alalım ve bu şekilde soğumaya bırakalım. Tamamen soğuduktan sonra dilimleyelim. Hem yumuşaklığıyla hem de lezzetiyle çok seveceğiniz bir kek, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Vişneli keki servis ederken üzerine vişne reçeli, vişne marmelatı veya pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Gerçekten hepsi de çok yakışıyor. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok seveceğiniz vişneli kek tarifimi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Güzel beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.